Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A Online videosu ile karşınızdayım. Bugün bölgemizde, Motosky bölgemizde bir satış yapacağız. Toplam üç yüz elli K gibi bir şey galiba, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz K civarı bir şey satacağız. Aynen üç yüz kırk dört bin iki yüz elli dolarında bir satışımız bulunmakta. Bir dakika, bir dakika, geri gelebiliyor musun? Bir dakika, bir şey göstereceğim. Göstermek istediğim bir şey var. Bak. Orada aslında birazcık daha, bak şurada doldurma yapabiliriz. Yani bu bize ne kadar kazandırabilir? Maksimum bir beş yüz bin kazandırabilir aslında. beş yüz ya da dört yüz bin civarında eğer burayı da fullersek belki o dolaylarda bir şey kazandırabilir ama ben bunu satmak istiyorum. Sonrasında tekrar dolduracağım ve tekrar burada satacağız. Bölgemizin adı da Metam Laboratuvarı. Metam diyelim biz buna. Onu okuyabilmem biraz zor olacak çünkü. Bölgenin adı zaten burada gözüküyor. Hazırız ve satışa başlayabiliriz. Birden fazla araç verebilirim. Buna hazırlıklı ol diyor bize, uyarıyor. Eğer tek başınaysan bir iki arkadaşın olsun diyor bize ama çok da sıkıntı olmadan tek bir araçla tırı bize veriyor. Eyvallah. üç millik bir mesafe bizim için kolay. Met laboratuvarından aldığımız her şeyi yükledik. Bizim elemanlara söyledik. Her şeyi arkaya yükleyin dedik. Bu şeyi söyledik onlara. Onlar da işlerini yaptılar. Bunlardan gelen şeyi de alacaklar. Payı alacaklar. üç yüz kırk dört bin kazanıyorsak bunu düşürecek, düşüreceğiz. dört K falan onlara vereceğiz. O civarlarda bir şey herhalde onlara gidecek. Tam olarak ben de bilmiyorum. Onu göreceğiz. İlk defa ben bu satışı yapıyorum burada. Bakalım ne olacak. Arkamdan gelen geri zekalılar var. Yapay zekamız. Bu arada oyunun sesini de birazcık arttırdım. Çünkü çatışma seslerini olabildiğince az duyuyorduk. Araç sürme mekaniklerinin işte o aracın hasar verme olaylarını duymuyordunuz. Ben de bu yönde bir ses artışına gideyim dedim. Yani benim sesim daha fazla geliyordu ama oyunda işte hikayeli oyunlarda da olsun oyunun sesleri çok az geliyordu. Çoğu oyunda ses azdı. Bu yönde bir iyileştirme yapmak istedim. Videolarımız artık bu şekilde gelecek. Umarım bir sıkıntı yoktur. Hem benim sesim hem de oyunun sesi iyi bir şekilde geliyordur. Bu da denediğimiz ilk video olacak. Birkaç G T A Online videosu daha gelebilir önümüzdeki günlerde, bilginiz olsun. Satış mı yaparız yoksa supplies mi tedarik ederiz? Bunları ben bilmiyorum. Bakacağız. Duruma göre değişir. Eğer varsa bir satışımız daha, eğer bizim laboratuvarlarda ya da şeylerimizde, fabrikalarımızda varsa yaparız. Ya da doldurma yaparız.
Arkamızdan gelen düşmanlar bize biraz sıkıntı çıkaracak. Bu arada giderken G T A altı hakkında da e, karakterler belli oldu. Karakter adları belli oldu galiba. Yani öyle bir iddia ortaya atıldı. Bu efsane şey var ya, karakter, hırsız, iki tane çift var ya, neydi? Onlara özenip bir şey, onlardan feyiz alıp bir şey yapacaklar. Karakter gelecek. Bu karakterler birbirlerine aşık olacaklarmış. Öyle bir iddialar var. Bunları göreceğiz. Çok ilginç bir şey olacaktır. İlginç bir hikaye ortaya çıkacak. Yani kız adama trip atacak falan. Böyle bir şeyler de bekliyorum. Günümüze geçecek ya. Ben böyle şeyler de bekliyorum. Bakalım ne kadar iyi olacak. Hırsızlık yapacağız. Banka soyacağız. Genellikle soygunlar üzerine, hırsızlık üzerine oyun <laughs> şey yapacak. Bu arada ben ne yapıyorum? Önündeki aracı ittiriyorum. Ne yapıyorum lan ben? Aman. Değişik bir hikayesi olacak. beş yüz saat süreceği söyleniyor oğlum. İki tane şeyin arasında ben sıkıştım ya. Oğlum bir izin verin. Bir dakika. İzin verseniz oğlum bana. Ne istiyorsunuz oğlum? Öyle düşersin işte. Bana bulaşma. Bana bulaşma bir dakika. Şurada bir anlatım yapıyorum. beş yüz saat süreceği söyleniyor. Eğer sürerse bu G T A beşten ve diğer G T A oyunlarından da daha uzun bir oyun süresi. Hatta The Witcher üçten bile daha uzun bir oyun süresi olacak gibi görünüyor. Bu arada ben nereden gireceğim? Şuraya gireceğim. Peki ben neden burada duruyorum o zaman? Şu arkadaşları geçebilirsem, şuradaki trafiği bir izin verirse biz buraya gireceğiz. Şöyle geçeceğiz. Bu arada bir yerlerde bizi bekliyor. Teslimat noktamız buralarda. Kısa bir video oldu, farkındayım. Biraz kısa bir video oldu. Ama yarın ve ondan sonraki günlerde de G T A Online videosu gelecektir büyük ihtimalle. Onları da izleyebilirsiniz. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada biz o araca binebiliyoruz mu? Bunu bir deneyeceğim. Binemiyorum değil mi? Aynen, araca binemiyoruz. Bu kötü. Bir dakika. Şuraya doğru gel. Bir araç çağırayım. Bir şeyden daha bahsedeceğim. Ardından videoyu kapatacağım. Birkaç gün boyunca G T A Online gelecek ama belki
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
eğer bitirebilirsem bu G T A San Andreas'ın grafitisinden de bir video gelebilir.
It's coming at you.
Tek şey olarak, oynanış olarak. Bu arada oyunda da bir alçak uçuş etkinliği başladı. Helikopter ya da uçakla. Şu anda helikopter görüyoruz ama uçak da vardır. Alçak uçuş etkinliği başladı. Ne kadar alçaktan gidersen o kadar şey puan topluyorsun. Öyle bir şey geldi. Umarım hoşunuza gidiyordur. G T A Online videoları gelmeye devam edecek. İleriki süreçte de hikayeli oyunlara devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Hoşçakalın.